Evet arkadaşlar, şimdi Yunanistan e, birazdan tanıyacağız. Sina- Yunanistan coğrafi olarak, kültür olarak kısaca e, izleyenlere anlatır mısınız abi?
Ee, tabii Yunanistan Türkiye'nin komşusu, batısında yer alıyor. Ee, özellikle adaları meşhur, sahilleri meşhur. Yani bu konuda bayağı bir turist çekiyor. Biz burada Yunanistan'ın tarihini, e, mitolojisini, kültürünü tanıtıyoruz. Özellikle biz e, Yunanistan'ın Batı Trakya, yani e, Türkiye'ye yakın kısmında oturuyoruz. Orada Müslümanlar yaşıyor. Bölgenin yarısı Müslüman. Bu eşyalarımız da orada Müslümanların kullandığı eşyalar. Yani bu, bu kadar.
Tamam, yemekler nasıl oluyor? Yani Türk yemekleri benziyor mu yoksa farklı mı?
Ya yıllarca Osmanlı'da aynı beraber yaşadıkları için Türklerle Yunanlar çoğu yemekler aynı. Yani hatta aynı yemekler kullanıldığı için sorun oluyor bazen iki ülke arasında. Yani bir Türk Yunanistan'a gittiğinde kolaylıkla e, damak tadına bulabilir yani. Damak tadına uygun yemek bulabilir. Bir sıkıntı yaşamaz.
Tamam, vermiş olduğunuz bilgilere size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Sağ ol. Teşekkür ederiz abi. Abone olmayı da unutmasınlar. Abone olmayı da unutmasın sonunda. Tamam, devam ediyoruz. İkram.